Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta YouTuber envanterlerinin oyunumuza eklendiği bir tane oyun eklentisi karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızda çok fazla yeni dostlarımızı ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımızın yüzdesi her geçen gün artıyor ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın yüzdesi de o kadar da artmış oluyor. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamından 1500-2000 like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Bakalım bugün hangi YouTuber'ların envanterleri oyunumuza gelmiş. İyi seyirler. Şimdi bizim meşhur köylerden birisine geldik ve gördüğünüz gibi köy çok da aslında meşhur köylere benzemiyor. Arka tarafta orman var ve ormanın içine doğru girmiş durumda abi orman. Abi orman diyorum, köy işte ya. Neyse şu kapıyı açalım, şuradan ekmek falan. Hatta bakın şöyle yapalım, biz ekmeklerle falan hiç uğraşmayalım. Ben direkt reload'ı çekeyim, data pack'imizi başlatalım. Bu data pack'i de açıklama kısmında bulunan boş bir tane alanda koymuş olacağım. Siz de mutlaka açıklama kısmına gidip bu data pack'i arkadaşlarınızla beraber veya kendi başınıza oynayabilirsiniz. Şimdi click here diyoruz ve 30 saniyede bir rastgele YouTuber'larımızın envanterleri gelecek. Bu YouTuber'larımızın envanterlerinde ilk 3 slot harici gelen eşyaların tamamı her YouTuber'da değişecek. Biz kendimize bu 20 saniye içinde bir tane sandık yapabilirsek bizim için bayağı iyi olur abi. Hemen şimdi şuradan 3 tane oduna ihtiyacım var. Galiba yetişirim gibime geliyor da. Bakalım şöyle bir 10 saniyemiz kalmış. Şunu da kıralım. Tamamdır abi. Şuradan hemen tahta. Ardından şöyle bir crafting table. Bir tane de hemen sandık yaptık. Sandığı yaptım. Tamamdır abi, hazırız. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk 3 envanterimiz boş ve kalan tüm eşyalar kafasına göre geliyor. Netherite kazma gelmiş ve bu envanterde bizim Yunus LP'ye ait. Yunus LP ve artı olarak da bu videoda olan tüm YouTuber'ların kanallarında açıklamayı koyacağım. Siz de oralardan gidip onların kanallarındaki güzel içerikleri de izleyebilirsiniz. Verimlilik 25 Netherite kürek geldi Yunus'tan. Vay, iyiymiş yalnız bu. Neyse lav kovamız falan var. Zıplama desteği varmış. Ender Pearl var. Başka başka başka. Şu oklardan almak istiyorum birazcık. Belki oklar işimize yarayabilir derken bu arada az kalsın bir an konseptin dışına çıkıyordum, diyordum lan ne oluyor falan filan diyecektim ki şu an bizim envanterimizde Oğuz'un eşyaları var. Oğuz'u da zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Şüpheli güveç vermiş abi. Oğuz'dan şüpheli güveç gelmiş. Şunu ben bir yiyeyim, ne verdi bana? Ana hiçbir şey vermedi. Yeni tarif marif diyor. Allah Allah. Ben anlamadım. Her neyse boş verin gitsin. Şimdi şurada alabileceğim başka bir eşya var mı? Benim pek hoşuma gitmedi bunlar derken Ahmet abinin envanteri geldi. Yani ters maskenin. Ters maskenin envanterinde de abi neler varmış? Oo, netherite pantolon varmış. Bir dakika. Şu netherite pantolonu alalım. Şu elmas pantolonu da envanterimize alalım ki bunlar tekrardan gitsin. Elmaslar varmış. Bu elmasları da atmak istiyorum. Hız 3 varmış. Bu hız 3'ümüz kalsın. Onlar şöyle bakalım. Ki bunlardan da çok da güzel şeyler gelmemiş derken netherite kılıcımız var. Bu netherite kılıç da baya baya iyi. Şimdi yeni gelen envanterimizde ne varmış bakalım. Abi Bay Doktor'un envanteri geldi. Bu kadar yüksek ses falan hiç beklemiyordum ben. Bir tık korktum açıkçası. Anam at çağırma yumurtası gelmiş bir tane. Şöyle at çağırma yumurtasını da direkt doğurtalım. Artı olarak da envanterim almam gereken ekstra bir şey yok ama şu ender incilerini falan alalım. Belki gidip oyunu bitirebiliriz bu eşyalarla. Başka da hiçbir şey yok gibi arkadaşlar. Sourmix balçık topu varmış. Çok kullanacağımı sanmıyorum ama belki işimize yarayabilir. Şimdi şöyle bakalım. Şu anda da arkadaşlar Toküzen'in envanteri geldi. Toküzen'in envanterinden bizim işimize yarayacak bir tek Netherite kılıç mı var abi? Şöyle bakayım. Yok, aynısı gelmiş zaten kılıçların. Darbe 4 elmas balta gelmiş. Burada da keskinlik 5 varmış yalnız. Baksanıza bu 13.5 saldırı hasarı veriyormuş. Bu da 12 saldırı hasarı veriyormuş.
Göre fazla güçlü geldi bana. Şöyle bakalım, kuvvet iksirlerimiz varmış. Hızlarımız varmış. Zıplama desteğini de alalım abi. Çünkü ejderhaya falan gidersek hiç uğraşmayalım. Bizim sağlamından bir yay falan toplamamız lazım derken şu an Baytroll'ün envanteri geldi. Baytroll'ün envanterinde de güzel güzel zırhlar gelmiş. Zırhlardan ziyade de ekstra bir şey gelmemiş gibi duruyor. Lav kovamız falan varmış abi. Bu lav kovasını falan tutmayacağım. Artı olarak da şu kaseyi şuraya koyalım. Bu kase falan da hepsi tekrardan gitsin, sıfırlansın bunların. Şu neymiş? Kuvvet varmış. Bu kuvvetimiz kalsın abi. Bu kuvveti de birazdan alırız. Hemen Allah, bir dakika, dur dur dur. Heh, tamam. Zaten çaktırmayın. Ben konsepti tam böyle kavrayamadım. Birazcık zorlanıyorum. İlk 3 envanterden gitmediğini falan unutuyorum sürekli. Şu anda arkadaşlar Ferited'in envanteri geldi bize. Ferited'in envanterinde de 13 tane altın külçemiz ve kuvvet 3 iksirimiz varmış. Gene bir tane daha kuvvet topladık. Şu kuvvetleri şöyle biriktirelim abi. Kuvvetlerimiz şurada dursun. Bence şu an Mavi Slime'ın envanteri gelebilir gibime geliyor. Şöyle bakalım. Bu arada suyumuz varmış. Bu suyu da atalım şöyle. Ender Pearl varmış. Şu Ender Pearl'ü de alacağım. Onlarca başka da hiçbir şey almayacağım abi. Şu hızı içelim hatta. Şu hızı içip şöyle de envanterimize attıktan sonra bakıyorum kim gelmiş. Vallahi gele gele Adaş'ın envanteri gelmiş. Bizim Adaş'ı da zaten bilmeyenleriniz yoktur. Bizim Şirin Adaş. Şirin Adaş'a da buradan selam olsun. Kuvvet 3 iksirimiz varmış gene. Abi bu kadar kuvveti ben ne yapacağım bilmiyorum ama şöyle baktığınız zaman arkadaşlar bizim bir tane sağlamından yaya ihtiyacımız var. Yay, Ender gözü ve başka da bir şey ihtiyacımız yok. Ender gözüne mutlaka ihtiyacımız olacak. En kötü Ender incilerini toplayıp Blaze tozları gelirse de oradan kendimiz hallederiz. Şöyle bakalım, birazcık daha Ender Pearl geldi. Şöyle Ender Pearl'leri toplayalım. Bu envanterde bu arada gene Oğuz'un envanteri. Oğuz bize değişik değişik eşyalar yolluyor. Valla artı olarak da çok da hoşuma gitmedi böyle şeyler. Acele vermişim. Acele belki işimize yarayabilir ya. Bir tane acelemiz kalsın. Bu arada hazır acelemiz varken aklıma şey geldi. Acaba Stronghold'u falan kıra kıra gitmemiz gerekirse diye ben onu bir tutayım. Bir de sağlamından kazma ayarlayabilirsek güzel olur. Zaten kazmamız var mıydı? Aynen, kazmamız varmış. Doğru hatırlıyorum. Şimdi şöyle bekleyelim derken ulan bizim eşyalar gitti. Mavi Slime'ın envanteri geldi. Mavi Slime'dan da şöyle bakalım abi ne alsak işimize yarayabilir. Şöyle bakalım. Ekstra herhangi bir şey gelmedi gibime geliyor. Şuradan hemen ben iki tane odun kırayım bu arada hazır balta gelmişken elimize. Çünkü gördüğünüz gibi az önce birazcık Tonga'ya geldik ve bizim eşyalarımızın hepsi gitti. Şurada nerede? Oha bir dakika, zaten odunları varmış ya adamcağızın. Bilseydik vallahi direkt yapıverirdik. Her neyse şimdi şuradan şu sandığı bir double sandık yapayım diyorum ben. Double sandık yapayım derken double sandığı yapamadım ve şu an bizim Gukdamen'in envanteri geldi. Eklem bacakların kıyameti 4 falan filan varmış. Ekstradan da başka şöyle bakalım. Burada birazcık Ender incisi var. Bu Ender incilerini gene tutalım. Başka baktığımda arkadaşlar yani benim oyunu bitirmeye yönelik herhangi bir eşyam şu anlık yok gibi bir şey. Benim acil suretle Ender gözlerini bulmam lazım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok abi ya işime yarayacak. Şu okları alalım birazcık. Ekstrada hiçbir şey yok. Şu an kim gelmiş? Ferited'in envanteri gelmiş. Demir kazma değil mi? Başarım falan geliyor valla. Çözemedim. Yalnız gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yok abi. Hemen şimdi şöyle bir Ender incisini koyalım. Başka verimli küreğimiz zaten vardı. Altın elmayı alalım. Balçık topumuz zaten duruyordu. Balçık topunu iki tane yapalım. Şöyle oklarımızdan da alalım birazcık. Bu kadar ok bize yeterli olur mu bilmiyorum ama Bu olayı bir dönüş yaparız. Yayımız var. Ekmeği atalım abi şöyle yere. Tamamdır. Şimdi kim geliyor abi? Bakalım hemen. Aa, envanter geldi gelmesine de isim gelmedi. Lan bu kimin acaba? Aa, bir dakika, isimler gözükmedi bende. Neyse şöyle bakalım, verimliliklerimiz falan varmış. Kurutulmuş diyorsundur derken Blaze tozu geldi abi. Şükürler olsun ki Blaze tozu bulduk. Bizim bu arada arkadaşlar bu Stronghold'u falan bulurken de Elytra'ya ihtiyacımız olabilir. Elytra ve havai fişekleri bulursak da almayı unutmayalım. Şu anki gelen envanterin bence tahmininde toksijen falan vardır diye düşünüyorum. Toksijen falan da çıkarsa çok da iyi olur. Resmen böyle tahmin ediyormuşum gibi olur derken bakayım. Vallahi toksijeni vurduk. Toksijen geldi. Şöyle bakalım, gene verimlilikli şeylerimiz falan filan geldi. Bu arada gene Blaze tozu geldi. Blaze tozlarının gelmesi benim için çok da iyi olmaya başladı. Şimdi şöyle hemen şu craft, Allah crafting table diyorum. Sandığı bir double sandık yapalım. Onlar, oha bir dakika, dikenler mi? Vallahi dikenler 3 netherite göğüslük bulduk arkadaşlar. Şöyle şunların hepsini yakacağım. Şurada da şapkamız yoktu diye hatırlıyorum. Aynen doğru hatırlıyorum. Şu eşyaları alayım. Ben şu sandığa bir koyayım. Tamamdır. Şimdi yeni gelen envanterimizde Sinan abinin envanteri var. Sinan Koçeli bana ne göndermiş? Sinan abicim valla bana iyi hoş şeyler göndermişsin de benim bunlardan ziyade birazcık Blaze tozuna ihtiyacım var. Bana Blaze tozu gönder be Sinan abi dahakine ya. Şöyle envanterlerimizde gerçekten çok değişik eşyalar geliyor. Umarım ki benim gibi dalgın tipler kolay kolay bu oyunu oynayamaz. Yani ben eminim ki Blaze tozu falan kaçırırım. Kaçırmamak için de elimden geleni yapacağım. Şöyle birazcık daha bekleyelim. 2 tane bir saniye derken kiminki geldi? Kirby'nin envanteri geldi. Kirby de arkadaşlar birçoğunuz tanımıyor olabilirsiniz. Kirby bizim tasarımlarımızda yardımcı olan bir arkadaşımız ve aynı zamanda da Burak'ın yakın arkadaşı. Burak'ın tayfasından da zaten Kirby'yi eminim ki tanıyorsunuzdur. Kirby de yarım YouTuber denilebilir böyle. Allah bir dakika kafam döndü lan, bir şeyler oldu. Neyse. Şimdi şöyle Kirby'ye bakalım. Kirby'den de güzel iksirler geldi bu arada gene. Maşallah var iksirlerimizin. Extreme'de herhangi bir şey gelmedi. Ben son 2-3 tane daha envanter bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelen envantere bakalım. Bu gelen envanterde Oğuz'un envanteriymiş. Şöyle tekrardan bir eşyalarımızı kontrol edelim. Başka herhangi bir güzel bir şey gelmedi abi. Son 2 tane daha envanter bekleyeceğim. Bu envanterler gelmezse de artık yavaştan elitralarımızı alıp daha sonra da uça uça gidip Stronghold'umuzu bulacağız. Başka çaremiz kalmadı gibi duruyor. Şöyle bekleyelim. Kim geliyor abi? Hadi hadi lütfen ya. Bana Blaze tozu olan birisi gelsin. Lütfen. 2 1. Hadi abicim. Kim geldi? Bakayım hemen. Bytroll geldi abi. Vay be, Sercan abi ne zamandır ortalıkta yoktu. Sercan abi bana Blaze tozu göndermiş bu arada. Vallahi Sercan abinin gelmesi de bir tık iyi oldu bu açıdan. Böyle bakalım, elmaslarımız falan filan var. Bunlar işime yaramaz. Altın elmayı alayım. Başka da bir şey almama gerek yok gibi duruyor. Son bir tane envanterimiz. Bu son envanterimiz olacak. Bakalım bu envanterde de bizi neler karşılıyor olacak. Hemen envanterimizi bekleyelim. Hadi 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Hadi be abicim hadi. Ne geldi? Adaş'ın envanteri geldi. Adaş'a bakıyorum. Adaş bana ne verdi? Ender incisi vermiş. Netherite külçesi vermiş. Pantül vermiş falan filan. Bunlar benim hiçbir işime yaramaz ya. Her neyse şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bir data pack'i durdurayım. Daha sonra elitralarımızı sırtımıza takalım.
Videoya tekrardan devam edelim. Şimdi arkadaşlar elitramız geldi ve artı olarak da 4 stack havai fişeğimiz geldi. Ancak şöyle yapalım. Ben buradaki envanterlerimde bulunan herhangi bir eşyayı kullanacağımı pek sanmıyorum. O yüzden direkt clear çektim. Daha sonra şimdi şuradan kendimize bulduğumuz en güçlü zırhları takalım. Bu arada elitramız varken de bunu takamıyoruz tabi haliyle. Burada dikenler üçümüz vardı aslında. Ha. Neyse bunu takalım ya, en azından nedir? Birazcık havamız olur. Böyle bunları alalım. Daha sonra seni alacağım. Şunların hepsini bir almak istiyorum ben. Zaten bunlarla genel olarak işlerimiz olacak. Şöyle toplayalım. Tek bir korkum var arkadaşlar. 8 tane blaze tozu bana yetmezse ben ne yaparım onu düşünüyorum. Şöyle kendime 8 tane göz aldım. Bunun normalde yanlış bilmiyorsam bir 4-5 tane gözle falan işlerini halledebiliyorlar. Ancak benim gibi noob insanlar da ne kadar kısa sürede halledebilir, o konuda hiçbir fikrim yok. Yenilenme iksirimiz falan varmış. Bu iksirlerin hepsini bir yukarıya atayım ben. Daha sonra dikenler ve korumamız varmış. Ha. Bu atalım şu elmas göğüslüğü. Bunlar yanımızda kalsın. Baltamız keskinlik 5 bu arada. Küreğimiz de verimlilik 25. Her neyse şimdi bizim gözümüz nerede abi? Ender gözünü şöyle bir yollayalım. Bakalım Ender gözü nereye götürüyor bizi? Ender gözü şurada pıt diye patlayacak, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben mesajı aldım, birazcık ilerlere doğru gideyim diyorum. İlerlere doğru gidiyorum da umarım da geçmem. Şöyle az daha süzülelim. Havai fişeğin bittiği yerde de ben tekrardan bir tane gözü atayım diyorum derken kafam takıldı ya. Böyle atalım. Tamam, daha devam edin diyor herhalde. Bakalım. Aynen abicim, tamam patla. Hop tamam. Birazcık daha uçalım. Şöyle güzel süzülüyoruz. Vallahi gerçekten havai fişeği artık adam akıllı kullanmayı öğrenmişim. Biliyorsunuz ki yayınlarda falan filan böyle rezalet bir şekilde havai fişek kullanıyorum ve neredeyse tüm havai fişekleri ben bitiriyorum. Şöyle bir inelim abi burada. Şöyle bir atacağım. Bir dakika lan, nereye gidiyor? Ha, yukarıya gidiyormuş. Sen de patla bakalım abicim orada. Bakın arkadaşlar ben şu mevzuyu bilmiyorum. Şimdi attığım zaman böyle gidiyor. Bazıları iniyor, bazıları inmiyor. Bakın şimdi gördünüz mü? Örnek veriyorum, bu çıktı. Ama az önceki kırıldı. Bu neye göre kırılıyor, neye göre kırılmıyor? Bunun bilgisini de bana mutlaka verin de ben de artık cahil cühela gibi şu oyunu oynamayayım. Birazcık bildiğiniz şu an okyanus geçiyoruz bu arada. Biz bu okyanusu geçiyoruz geçmesine ama bu okyanus bizim tam olarak yani nereye götürüyor onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi baya baya da gidiyoruz. Umarım suyun altında falan değildir. Neyse bir dakika, şuradaki adada ben bir hemen Ender gözünü atayım. Abi yok, daha ileriye gidin abicim diyor ya. Sen bir kırılacak mısın sana zahmet? Vallahi kırıldı. Şimdi şöyle suyun altında bir hop, Allah bir dakika lan. Heh tamamdır, bastık. Birazcık daha uçmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şu an kim bilir kaç blok ileriye gittik. Köyden eserimiz kalmadı vallahi. Eşyalarımız falan iyi ki almışız. Düşünsenize eşyaların yarısını falan bırakmışız, öyle devam ediyoruz. Buzullara falan geldik derken yeni biyoma geldik abi. Bir dakika. Şöyle atalım Ender gözünü. Aa bir dakika. Sen o tarafa mı gittin abicim? Yoksa bana mı öyle geldi? Şöyle senin gözünü alayım ben bir. Sana zahmet sen de gelebilecek mi? Yok gelmedi. Ha. Arkadaşlar yanlış anlamadıysam bu suyun altında ya şu an. Bakayım şöyle. Bir daha yollayalım. İki tane yollayacağım. Evet abi arkadaşlar bu anlaşıldı ki suyun altında bir yerlerde. Şimdi ne yapalım o zaman? Bir tane kapı yapalım. Kapı yaptıktan sonra aşağı direkt gümbür gümbür inelim. Aşağıda eminim ki stronghold'u kolayca buluruz gibime geliyor. Bu arada olayın ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama Ender gözüm yok. Ender gözüm bitti. Aşağı indikten sonra da gidip maalesef ki tekrardan game moda geçip bir tane, hatta bir tane değil bir yaklaşık kaç tane oluyordu? 9 tane mi oluyordu? 12 tane mi oluyordu? Tam bir bilgim yok ama 12 tane Ender gözü bulmam lazım. Tabi umarım eksiklerimiz yoktur.
Eksiklerimiz varsa da artık onları da bir şekilde halledeceğiz. Şimdi şöyle kapıyı aldım. Daha sonra benim acele iksirim vardı abi. Acele iksirim nerede? Burada. Acele iksirini içiyorum. Daha sonra elimdeki kapıyla şöyle balıklama aşağı doğru atlıyorum. Hop şöyle geliyorum. Buraya bir tane kapıyı koydum. Tamam, kendime çok güzel bir hava boşluğu oluşturdum. Benim kürekim nerede abi? Kürekimle hemen şöyle tıkır tıkır aşağı doğru kıracağım. Tamam, mis gibi. Şimdi arkadaşlar olayımız başlıyor. Şuraya bir tane daha kapı koyacağız. Hop şöyle inelim. Tamam. Tertemiz oldu. Şöyle aşağı doğru gidiyoruz. Bizim şimdiki asıl olayımız kendimize geniş bir alan bulmak derken direkt tekte bulduk. Bu arada duvarın içine doğru gidiyor. Demek ki buralardan devam edeceğiz. Allah'tan ki kazmamız çok güçlü. Bu arada aşağı düşmüyor. Bir bakar mısınız ya? Şöyle yukarılara doğru çıkalım. Eyvahlar olsun. Su mağarası bulduk. Vallahi korktuğum oldu. Lan Axolot gel bakayım buraya. Dur dur, seni öldürmem lazım. Ben hiç sevmiyorum seni ya. Gel buraya, gel gel gel. Bu arada rengi çok güzelmiş maşallah da. Seni ben bir öldüreyim de herkes mutlu olsun ya. Hop şuradan bir dakika kapıyı açalım. Tamamdır, tertemiz. Havamızı alıyoruz şu an. Şöyle gözü attım. Göz yukarıya doğru gidiyor abi. Peki. Buralardan bir yerlerden artık tekrardan gitmeye devam edeceğiz. Acaba buralarda bir yerlerde mi Stronghold? Onu da bilmiyorum. Dümdüz öyle kafama göre takılıyorum. Umarım buralarda bir yerlerdedir de birazcık artık az az uğraşıp Stronghold'u bulurum. Şöyle hızlı hızlı tek bloktan kıralım abi. Kır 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 kır. Vallahi ben hala kırıyorum ediyorum ama nerelere geldiğime dair hiç de bir fikrim yok. Nereye gittiğime dair bir fikrim de yok. Neyse şöyle iki blok iki blok kıralım da. Allah'tan kazmamız çok güçlü arkadaşlar. Yoksa gerçekten sıkıntı çok büyük olacaktı bizim için. Şöyle kırmaya devam edelim. Aha buldum galiba lan. Bir dakika bakayım. Oo vallahi buldum. Oh be, şükürler olsun. Vallahi kaç saat gezdik. Sonunda bulabildik. Şimdi bizim asıl meselemiz de burada başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben birazcık noob bir insan olduğum için kolay kolay da bu şeyleri bulamıyorum derken bir dakika şurada bir sandık gördüm abi ben. Hemen şu sandığı bir açayım. Hop ender incisi bulduk bir tane, mis gibi. Şuradan da abicim sana zahmet bir şöyle, tamamdır. Teşekkür ettim. Duvarı açtım benim için. Ama bu duvarda hiçbir yere varmıyormuş gibi abicim. Şöyle bakalım. Ne olur bir an önce bulayım artık odayı ya. Lan artık odayı bulabilir miyim lütfen? Üst katta mıydı acaba? Neyse üst kata da bir çıkalım. Hazır buraya kadar gelmişken. Evet üst kat bomboşmuş, harika. Devam edelim sağda solda gezmeye. Galiba buralarda bir yerlerde arkadaşlar. Şöyle bakayım bir dakika, ileride mi o? Aha vallahi buldum. Portal çerçevesini gördüm. Dayıcım siz bir çekilin ya. Ya bir çekilin. Keskinlik 5'im var oğlum, hayırdır siz? Sen de bir öl bakayım. Tamam mis gibi. Mekana geldik arkadaşlar. Şimdi mekanımıza geldik gelmesine de. Ay bunlardan da nefret ediyorum biliyor musunuz? Bak ölmedi bir de. Gel bakayım buraya. Sen de öl. Oh mis. Tamam sen de öldün. Harikasın. Gerçekten ihtiyacım olmayan şey, pardon olmayan diyorum. İhtiyacım olan şeylerden hiçbirisi gördüğünüz gibi burada yok. Ben hemen şimdi arkadaşlar şuradaki çerçeveyi bir doldurayım. Çerçeveyi doldurduktan sonra videoya tekrardan devam edelim. Arkadaşlar ben kendime birazcık ender gözü alıp daha sonra da bu çerçeveyi hallettim. Artık yavaştan içeri girmenin vakti geldi. Ben şimdi şuradan birazcık iksirleri mideye yuvarlamak istiyorum. Hız iksirini falan hepsini içeceğim. Daha sonra şöyle bakalım, zıplama desteğine gerek yok. Şu anda kuvvet içelim. Daha sonra yayı envanterimize alalım ve aşağı doğru yavaştan girmeye başlayalım. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Ben ölüyor muyum oğlum? Aa oyunum kasıyor. Ha tamam ölmüyormuşum. Oh vallahi bir an korktum. Şimdi şöyle uçalım. Tamam mis gibi. Şöyle hop sen bir patla abicim. Hemen kuleci başı geldi. Hop açın yolu, aç yolu, aç yolu. Yalnız var ya rezalet bir ok atışım var. Onu ben de fark ettim, söylemenize gerek yok. Şimdi şöyle Oo! Oğlum nasıl olabiliyor bu? Arkadaşlar neyse ki olaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle tek tek patlatalım abicim. Sen patlayacaksın. Aa, patlattık vallahi lan. Bir dakika abi, birazcık yavaş manevralar yapalım. Gördüğünüz gibi az önce kendimizi patlattık. Az kalsın da ölü veriyorduk. Dayıcım şöyle sana zahmet sen de patlayabileceğim. Bir de sen de patlarsan. Aa, patlamadı. Dur neyse şu ileridekileri patlatalım. Sen bir patla. Oy. Az önce öldürdüm ya kendi kendimi. Çok fena hırs yapmış gibi oynuyorum arkadaşlar. Şöyle ileridekini şöyle patlatabilir miyim? Aha, patlattım. Son bir tane kale mi kaldı? Yok, iki tane kalmış. Şimdi bunları patlatmanın birazcık zorlu yolları var arkadaşlar. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi birazcık sıkıntılı şeyler. Şöyle patlatalım. Daha sonra hemen altın elmayı midi indirelim. Yoksa bayılıp gidiyoruz valla. Şöyle abicim sana zahmet bana hiçbir şey atmazsan çok sevinirim be. Şöyle ne var ne yok içeyim ben gene arkadaşlar. Yenilenme iksirlerim nerede benim? Abo, yenilenme iksirlerini almamışız. Vallahi yenilenmeleri almamışız. Şimdi şuradan seni alacağım. Daha sonra şöyle tekrardan bir bakayım. Yenilenmeler belki de envanterimdedir. Yokmuş abi, evet harika. Şöyle uçalım. Tertemiz. Sonra bu aradan patlar mı bu? Patlamadı ya. Bir dakika arkadaşlar, benim bunu aradan falan bir yerlerden patlatmam lazım. Çünkü ben buna girmem demek ölmem demek olabilir. Abi arkadaşlar iş başa düştü gene maalesef ki. Senin yanına bir indik abicim. Daha sonra abi bu aralardan falan patlasan ne olurdu sanki be. Neyse şunu yavaştan bir yol yapalım, bekleyin. Hadi yavaş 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 gidelim. Hadi be abicim. Lan şu blok koyması da beni çok sıkıntıya sokuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle hep ejderha falan vuracak hissine kapılıyorum her seferinde. Neyse ki kendi başına takılıyor reis. Şu anlık çok kızgın. Aşağı çökmüş baksanıza, orada bekliyor. Şimdi şöyle tamamdır, olaya geldik. Daha sonra şuradan bir dakika dayıcım bir sana zahmet. Oğlum bak korktuğum şey oldu ya. Vallahi korktuğum şey oldu ya. Yani keşke başka bir şey deseydim arkadaşlar. Bir kaleyi kırmaya geldim de nasıl gelip beni böyle bu duruma sokabiliyor ya bu. Oğlum seni var ya yok edeceğim, yok. Ben bir şöyle... Ya bu şaka ya. Vallahi bu şaka ya. Bak yemin ediyorum bu şaka ya. Aha vallahi deniyor bir şeyler. Aha son bir tane daha. Dur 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 dur. Hayır bir tane daha. Oh be sonunda. Arkadaşlar yaklaşık bir ne kadar oldu ya? Çok oldu valla. Bir ben ne kadar XP olacağım bu arada? Şu XP'leri de bir toplayalım bakalım ne kadar XP toplayabilmişiz. Bu XP'lerden sonra da artık yavaştan videoya veda ediyorum ben. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.